Biliyorsunuz İran'da çok genç bir delikanlı, yirmi, yirmili yaşlarda bir delikanlı, Hüsamettin FERZİZADE diye bir delikanlı, bizim burada söylediklerimizi İran'da söylemeye kalkışmış. Maalesef, maalesef yani genç delikanlıyı maalesef idama mahkum etmişler ve kararı temyiz aşamasında. Umarım Rabbim sebepler yaratır, delikanlı o akıbetten kurtulur inşallah. Ne desek bilmiyorum ama söylediği sözlerle bizim söylediklerimiz aynı. Dediği şu: bu rivayetleri Kur'an'a sunalım, Kur'an'a uygun iseler eyvallah, değilseler bunlar peygamberimizin sözü değildir diyelim. Ama bu İran'da söylenecek söz mü? İran'da bunu söyledim mi işte mahkemenin verdiği karar komedi. Komedi dizisi yani. Adamı idama mahkum ediyor. Önceden de iki yıl hapis, yirmi dört kırbaç ceza. Bu ne? Öldürüyorsun adamı. Öldürülen adama önceden kırbaç vurmak neyin nesi? Güya çok, güya çok şeriatın işte kurallarını böyle harfiyen uyguluyorlarmış gibi herhalde. Öyle bir hava mı veriyorlar? Ona hakaret, buna hakaret, şuna hakaret. Ya sen Kur'an'a hakaret etmişsin be. Sen Allah'a hakaret ediyorsun. Allah'ın indirdiği dini uydurulmuş dine dönüştürmüşsün. Hakaretin en büyüğünü sen yapmışsın zaten. Sana kimsenin bir şey dediği yok. Çocuk internet üzerinden fikrini söylemiş. Bir şey yapmamış ki. Fikirden korkan adam değildir. Fikirden korkulur mu hiç? Bu insanlara işte Kur'an inmedi deyince kızıyorlar. İnmedi işte. Yani o İran'da öyle de Türkiye'de farklı mı? Aynı. Daha bin beter. Bir fırsat versen belli zihniyete burası kan gölünden geçilmez. Aynı şey yani. Nedir? İşte bir rivayet kültürü var. Bu rivayet kültürü din ilan edilmiş. Onu sorgulamak haşa dinsizlik. Yani Zümer suresi on altı, on yedinci ayette var. on yedinci ayet. Febeşşir ibadi, benim kullarımı müjdele ki ellezine yestemi'unel kavle, onlar bütün sözleri dinlerler ve yettebi'une ahsenehu, en güzeline tabi olurlar. Sözü dinlemekten insan korkar mı? Fikir dinlemekten korkulur mu? Fikirden korkan kendi fikrine güvenmeyen adamdır. Kendi fikrinde hayat yok onun. Onun için korkuyor.
Biz bir tarihler Samsun'da İlahiyat Fakültesi'nde Hristiyanlık dersini papaza anlattırdık. Dedik ki İtalyan Katolik Kilisesi'nin papazı vardı Samsun'da. Bundan yıllar önceydi. Gel sen Hristiyanlığı bizim ilahiyatta dinler tarihi dersinde gel sen Hristiyanlığı anlat. Bir kıyamet, bir kıyamet, bir hararet, bir tepki filan. Bir papaz ilahiyatta nasıl işte Hristiyanlık dersi anlatırmış. Anlatsın. İşte çocuklar dininden döner. Ya bir papaz bir şey anlatacak da bizim ilahiyat talebesi dininden dönecekse o bu dinde sayılmaz zaten. Bırak gidiyorsa gitsin. Adam gelecek Katolik Hristiyanlığı anlatacak. İlahiyat fakültesi bundan etkilenip İslam'ı bırakıp Hristiyanlığa gidecek. Gitsin. O zaten İslam'da sayılmaz o kafa. Adam geldi Hristiyanlığı anlattı, sonunda dedi bana ki, o zaman idareciydim orada. Dedi bana ki ben bu ilahiyatta bir daha ders anlatmak istemiyorum dedi. Niye dedim? Bunlar dedi çok felaket soru soruyorlar, adamın canını sıkıyorlar dedi. E niye? İşte sen anlat. Varsa gücün anlat. Gelmiyor. Bir gün dedim ki bir günde papaz efendi ben geleyim dedim Hristiyanlara kilisede ayin yaparken bu ayinin ibadetin nasıl olacağını Kur'an'a göre anlatayım. on dakika dedim. Olmaz dedi. Tabii olmaz. Ben ondan eminim. Olmaz tabii. Fikirden korkuyor. Fikirden niçin korkuyor? Kendi fikrine güvenmediği için korkuyor. Biz hakikati sonuna kadar konuşmaya varız. Hakaret etmediğin, dışlamadığın, hedef göstermediğin sürece insanlar fikirlerini bütün hürriyet unsurlarını kullanarak söyleyebilmelidirler. Bunun önünde bir engel yok. Ama dünya hani eskiden orta çağda öyle karanlıktı, böyle karanlıktı filan. Bazen bugünkü uygulamalar o günü mumla aratırcasına şiddet arz ediyor maalesef. Say ki Hüsamettin FERZİZADE dinden döndü. Say ki öyle. Dönmedi de aslında döndü. Nereden döndü? Yanlıştan doğruya döndü. Allah öbürleri de döndürsün. Yani yanlıştan doğruya dönmek bir kabahat değil ki, bu bir erdemdir. Ama say ki senin dediğin gibi doğrudan yanlışa döndü. Say ki böyle oldu. Ya dininden dönen adam öldürülmez ki ya. Dininden dönen adamı öldürdüysen eğer onu bir daha kazanma şansın var mı? Bitti, adam hesabını gördün. Üstelik hakkında açık ayetler bulunmasına ve dinden dönen insanın öldürülmeyeceğine dair Kur'ani ifadeler bulunmasına rağmen, açıktan ayetler olmasına rağmen adam dinden döndü iddiasıyla Yok bilmem İbadi mezhebine girmiş de, yok bilmem ona hakaret buna hakaret etmiş de yirmi bir mi yirmi iki yaşında bir delikanlıyı idama mahkum etmişler. Allahu Teala'dan niyazım odur ki bu genç kardeşimizin başına bir felaket gelmesin inşallah. Temyiz aşamasında umarım aklı selim galip gelir ve kardeşimiz o akıbetten kurtulmuş olur.